Merhaba, Atilla Öztürk ben. E, Dijital Master e, programı çerçevesinde Sedat Bey vasıtasıyla bir süre önce e, e, dijital pazarlama eğitiminde bulunmuştuk. E, o günden bugüne e, bu eğitimde öğrendiklerimizi işimizde e, iyi bir şekilde kullanıyoruz. E, bence Dijital Master eğitim programının en önemli yanı e, çok güncel örneklere yer verilmesi ve bilgiyi nasıl uygulayacağımızı çok iyi bir şekilde e, göstermesi. E, bu arada e, Sedat Bey'in değişik sektörler hakkında bilgi sahibi olması da bu bilgileri değişik sektörlerde nasıl uygulayacağımızı e, uygulayacağımız konusunda bize yol göstermiştir. E, bütün arkadaşlara özellikle e, bu konuda bilgi sahibi olmayan, ilk defa başlayacak kişilere çok çok fayda sağlayacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.